Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Legendary itemler. Bu Legendary itemlerin niye videosunu yapıyoruz? Çok hani soru geliyor, Legendary item nasıl düşürürüm, nereden düşer, işte güzel perk'ü nasıl buluruz? İşte her düşen Legend yeni 60 olmuş kişilere diyorum. Her düşürdüğünüz Legendary'i abi satmaya çalışmayın bir de. Böyle bir sıkıntı var. Mesela bir tane düşüyor. İşte direkt Legendary diye koyuyorsunuz 10K'ya. Bu şekilde sistem 500-300 gold listeleme fiyat alıyor. Şimdi size birkaç tane Legendary topladım. Genellikle Dungeon'dan topladım bunları. Hatta örnek olarak göstereyim. Kaç tane? 65, 6, 7, 8, 9. Değil mi? Aynen. Burada bir tane de Named var. Bunu da göstereceğim size. Yaklaşık 13 turda falan 8 tane Legendary alıyorum tabii. Benim üstüm full luck artı luck taşı. İşte aksesuarlar luck, kıyafetler luck, luck taşlı. Çantalar luck. Üstün evde de 3 tane major luck var. Şimdi buna nazaran mı atıyor? Yoksa genelin böyle atıyor bilmiyorum. Gene de luck'lı geziyoruz biz ne olur ne olmaz diye. Şimdi attığı Legendary ile ilgili şöyle bir şey diyeyim. Eğer ki siz regular giriyorsanız regular'dan attığı Legendary'nin %99'u pick-up'ı gördüm ben. Şöyle göstereyim. Mesela bakıyoruz. Bir rapier pick-up'lı. Pick-up, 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 pick-up ve pick-up. 60 abi 9 tane. 9'da pick-up. Bu kadar pick-up'ı gördün diye korkma. Diyeceksin ki equip düşüremiyor muyuz? Düşürüyorsun. Şu anda Tempest'te ve Depths'te mutasyon var. Mesela M1 bile girsen arada equip atabiliyor. M10 bile girsen atıyor. Bunun için size burada bunları topladım. Bir dolu Legendary. Şurada bir tane, bu ne bilmiyorum. Bu name ya, niye burada bilmiyorum ama. Şimdi buraya göz atacak olursak pick up. Şöyle tekrardan bakayım. Pick up. Ha, equip mesela bir tanesi. Arada 4 taneden 2 tane equip çıkıyor. Bunu ben kitlemişim pick up ama Corrupted Bane'de kullanmak için. Şöyle bir tekrardan bakalım. Pick up. Şöyle bir şey yapman lazım. Hatta mesela nasıl diyeyim? Şu equip mesela bu equip. Angry Bane Refresh Torrent because arada dedim equip. Yani bir K bile bir K 500, hani insanlar bunun yerine tabii ki de daha iyi silah tercih edebilir. 500'e 1K'ya falan gidebilir belki diye tutuyorum. Veya yarın bir gün işte yayınları yaparken başlayanlar oluyor. İşte diyor hiç yok mu diyor. İşte bana diyor küçük item falan vesaire diyor. O tarz insanları da atmalık tutuyorum böyle. Mesela equip varmış. Pick up gene. Bu şekilde gidiyor. Birçoğu pick up. Şöyle baktığın zaman pick up, pick up, equip. Abi arada böyle gidiyor. Şimdi burada da şöyle bir şansınız oluyor. Hem güzel perkler lazım. Hem de pick up olmaması lazım ki siz ondan para kazanabilirsiniz. Legendary'lerden eğer kazanmak istiyorsunuz. Ama şundan da korkmayın. Mesela ne var şöyle bir tane şey perklü. Heh, mesela Kindi var, Shaking Frost var ki Kintikin, Shirking Frost yani çok böyle tercih edilmez. Hani çoğu kişi yeni başladıysa da Legendary görünce heyecanlanabilirse de çoğu kişi ah deyip geçer yani bu da. Şimdi bunu satamıyorum diye korkmayın. Hani equip düştüğünü varsayıyorum ya da pick up düştü. İşte kullanamıyorsunuz. Birçok kişi diyor Legendary düşürdüm diyor. Kullanamayacağım diyor. Çöp oldu diyor. Çok üzülüyor bu duruma. Aslında öyle bir şey yok. Bunu kırdığın zaman da gene salvage'lediğiniz zaman da burada gördüğünüz üzere iki tane bunlar attı. Infused Engineering Fragment mıydı? Infused Fragment yazalım bir. Heh. 58 58 100 gold para kazanıyoruz. Tabi zaten sen bunu satacağın para 100 gold. Gelin şurada bir Legendary bakalım. Silah tıkladım. Adamlar 350 gold'a Legendary satıyor mesela. 300 gold'a. Zaten kırsan iki tane buna 350 gold'a ne kadar listeleme fiyatı veriyorsun? Ama şöyle diyeyim bir dakika. Bu bende bir günlük koysam 5 gold. Tabii ki bu şeyli %35 düşürmüş halde. 10 gold'da adam vergi veriyor ve satamayacak kim bilir. Boş yere paran gidiyor. Onun yerine kırıp mesela gene üstümdekilerden bakalım musketıma. Keen Shirking Abyss Refreshing Power. Bunları neye göre değerleniyoruz derseniz çok uzun bir perk videosu yapacağım. Böyle 1 saat 2 saat bütün perkleri oturup anlatacağım. Mesela Keen kritik veriyor. Shirking Abyss dediğimizde şu abi. Ben senin saldırını dodge'larsam bir sonraki saldırımda silahımın %42 kadar sana ekstra bir void hasarı vuruyorum. Bir de Power Shoot var. Power Shoot Musket perk'ü. Musket daha rehberini yapmadık, orada yapacağız. Orada göstereceğim. Power Shoot'ta kill aldığınız zaman cooldown'un %96'sını veriyor. Abi bir, sen dungeon'lara girerken bane isteyecekler. Tamam mı? Banen yok. Yani o Corrupted beynin olacak. Corrupt'ta fazla vurasın. İkincisi kritik var eyvallah. Sen gidip düşmanın saldırısını dodge'layacaksın ki ona ekstra vurasın. Ve uzakçısın, musketçısın, imkansız. Yakıncı olsan bile gene sıkıntı. Ve üstüne focus veriyor. Direkt çöp abi. Yani böyle bir şey koymaktansa kırıyorsun. Tamam mı? Bir tane verdi. 50 gold cepte. O yönden de bakabilir. Veya Repair Parts, Umbral Shard 3 gold veriyor. Bunlar bugün dediğim gibi düşürdüklerim. Hani hiçbirinin yüzüne bakılmaz. Mesela Int Focus şuradan da bakabilirsiniz. Int Focus ne veriyor? Ice Gauntlet perk'ü var. E hadi Void'da oynayayım dedim. Bir bakıyorsun Heavy. E bir bakıyorsun Freedom Refresh Word. Herhangi bir Corrupted Word yok. Herhangi bir PvP'de beni koruyacak Resilient yok. Mesela aha PvP setimi göstereyim. Yani insanlar şuna dikkat ediyor.
Örnek veriyorum. Mesela bu. Gene Genesis Regular'da düşen. İşte Resilient'ı var. PvP'den %5 daha az kritik hasar yiyorum. Shirking'i var. Yakınımdaki bir adam bana vurdu. Ben onu dodge'ladım. %4 damage absorb alıyorum. Üstüne slow'lardan, stun'lardan ve yere bağlamadan %11 hızlı çıkıyorum. PvP yaptım düşün. Adam bana dalıyor. Stun'ını az diyorum. Tam yere yatırdı. Cazasını dodge'ladım. Damage absorb aldım. Vurduğu kritikte az diyorum. İnsanlar buna bakıyor. Bu tarz itemler. Veya şu tarzda. Bak bunu düşürmüştüm. Attım depoya. Resilient'ı var. Int Mage oynarken kullanırım derim. Refreshing, Shirking mesela. Gördüğünüz üzere dungeon girerken hepsinde ward var. Çünkü ward olmasa dungeon'da tek yiyoruz. O zaman bizim şeyde ne yapmamız lazım? PvP'de de belli perkler var. Silahlara da PvP'de attunement getiriyoruz bazılarına. Mesela bow'ları şöyle kullanıyor insanlar. Gelin şuradan da göstereyim bunu. Böyle en pahalıya doğru çek. Mesela ne varmış? Empower Firewall, Flame Attunement, Focus. Attunement, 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 Attunement. Yani Critex'te bile var. Hani bir life staff'a koymuyorlar bu arada, onu söyleyeyim. Onlar hepsinde attunement var. Zırhlarda ward var. Dungeon silahlarda mesela Angry Earth Bane var. Şuradan örnek vereyim. Spear'ımda mesela Corrupted Bane var. Ha buna ward dedim pardon. Angry Earth Bane. Bu da Corrupted Bane. Yani Dungeon'da bir PvP'de perkler belli. Eğer ki böyle bir Legendary düşürürseniz satabilirsiniz. Öte yandan Legendary'ler nereden düşüyor? Abi Legendary'leri şöyle baktığım zaman gidip herhangi bir regular bu dungeon'lardan birine girdiğin zaman atmıştık, tamam, buralardan düşüyor. Onun üstüne yaklaşık şöyle baktığın zaman şunların bir tanesi şu aşağıdaki Named hariç hepsini 25 tane Emon'dan topladım. Yani kaç? 4, 8, 12, 16, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56, 60, 64, 67, 67 yukarıda bir kas, şuraya bir 67 yazayım. Falan 4, 8, 12, 20, 24, 4, 6, 40, 44, 8, 52, 60, 64, 68, 72, 76, 80, 84, 88, 92. Şu da gene şeyliymiş değil mi? Yani o zaman 99'da buradan kaç yaptı abi? 100, 165 tane Legendary toplamışız. Bu neymiş bu arada? Text Focus slash Empowered Health dursun. Şu da galiba. Şunlar da farklı yerden atmış. Şimdi buralara tek tek bakmak lazım. Hangisi para eder, hangisi etmez. Ya eden de olabilir. Mesela pick up diyor. Şunun mesela şeyi gelse Arcane Protection Health örnek veriyorum, tamam mı? Şöyle bakacaksın buradan arkana.
Arcane Protection Health. Ne kadar demişler, buna direkt bakacaksın. Kaçtan başlıyor mesela? Hop, adam bir koymuş 2K'dan. Neymiş? Arcane Health Luck. Bu koymuş 4K. Arcane Health Aslında bu bizim serverdaki fiyatlar. Kimi serverda daha fazla ederken kimisinde daha az eder. Tek tek bunlara bakmak lazım Legendary'lerde. Tekrardan dönelim. Regular'dan düşürebilirsin, tamam mı? Herhangi bir Regular'dan. Onun üstüne mutasyonlardan dediğim gibi 25 tane Emon'dan 165 Legendary atıyor. Yani her girdiğinde bir 3-5 tane alıyorsun. Öyle söyleyeyim sana. Onun üstüne Elitranlar mesela Pelio'da bir Elitran açtın ya da şeyde bir Elitran açtın. Direkt buradan da Legendary alabilirsin. Onun üstüne Gibson makinelerinden Legendary alabiliyorsun. Hemen gidelim birkaç tane açalım bakalım atacak mı? Gibson makinesinden açtığınız bunlar sayesinde yine buradan da Legendary atabiliyor. Bir de craftlayarak Legendary yani 600 G score çıkartabiliyorsunuz. Mesela 600 tam çıktı ama Legendary de değil. Kıralım bunları bir. Ekstra Legendary'e kazanacağınız yer görevler. Şöyle göstereyim. Şu Spear, şu Bow, şu Rapier, başka var mıydı? Şuydu galiba. Şu Fire Staff. Geri kalanı burada. Bu Great Sword, bunu yanıma alalım. Corrupted'da kullanacağım. Bu tarz bir Spear, bu. Bu tarz Legendary'leri de görev size veriyor. Legendary hakkında da şöyle bir şey diyeyim. Named'lara böldüğünüz yer 600'e bastığınızda bunlar da Legendary oluyor. Fakat şunu da ekleyeyim. Shard kullandığınız andan itibaren bunlar Equip'se bile pick up olabiliyor. 590'da bastık 600'e, artık bir Legendary ve 3. perk'ü de geldi. Ve hem PvP set edip hem de Legendary alacağınız yer Outpost Rush. Onu da şöyle göstereyim. K'dan ileride videosu yapacağım. Outpost Rush girerseniz 20 vs 20 kapışıyorsunuz. Ayrı bir map'te tabii ki de. Oradan şu şekilde Legendary atıyor. Mesela ben şu ayakkabının birini de buradan aldım. Freedom, Shirking, Resilient. Diğer ayakkabıyı da buradan aldım. Bu da Refreshing, Resilient ve Shirking. Bu tarzda itemler atıyor Outpost Rush. Kutusundan çıkıyor tabii ki de. Ekstra olarak Legendary daha elde edeceğiniz yer PvP Track'tir. PvP Track'ten şu tarz itemler atıyor. Penetrating, Backstab, Weakness, Skin Empowered ve gene aynı perklere sahip. Bunlar da K'daki PvP Track'te alabiliyorsunuz. Buradan gene şöyle Named da geliyor. Bunu alıp 600'e basarsanız bu da Legendary oluyor. Aklınıza şu da gelmiştir. Legendary itemleri kırınca bu çıkıyor. Bunlar 100 gold ediyor, 200 gold ediyor da bunları ne yapıyoruz diyebilirsiniz. Bunlar da şu yapılıyor. Burada gördüğünüz üzere Infused Orb'lar var. Bunlar daha çok bir satıyor. Şu benim kafamın kapladığı yerde. Tek tek bunları yapabiliyorsunuz. Bazı insanlar bunları alıp bu şekilde yapıp biz çıkarmayı deniyor. Veya gidiyor işte buradan Gear Score kasıyor, Expertise kasıyor, Shard kasıyor. Bir diğer yöntem de şu. Gördüğünüz Infused Engineering Fragment'larda buradan Runic, Asmodium ve Ebony alabiliyorsunuz. Burada da şöyle yapılmalı. Bunun iki tanesi 100 gold ediyor. Asmodium 90 ediyor. 10 gold zarar. 10 gold'da vergi kesiyor. Tabi bu 3 gold kesiyor başka şehirde. 250 de azotunuzu alıyor. Bu iki işlem yarıyor. Legendary kırdığınızda bunlar da atıyor. Tekrardan şuradan kıralım. Mesela neredeydi? Şu ayakkabıyı kıracaktık. Hop kırdık. Bazen bir tane atıyor böyle. Tekrardan şuna bakalım. Bu kalsın. Bunu kıralım mesela.
Bundan da bir tane attı. Bazen iki tane atıyor şansınıza göre. Şöyle bakayım. Mortal enerjisi var. Bunu kıralım. Kaç attı? Bir tane. Bow'u kıralım. Tam bir tane. Bir tane şansa bak ha. Next veriyor. Kıralım. Bundan da bir tane. Şansa. Bunun mesela 180 gold şu an piyasası. Ve bir diğer Legendary alma yolu ise bunlardır. Bunları üstünüze alırsanız research kısmına geliyor Legendary olarak. Hemen bir üstüme alıp size göstereyim. Buradaydı benim kaynaklar galiba. 800 kilo yürüyebiliyoruz mu? Yürüyebiliyoruz. Hemen gidelim workshop'a. Bunlar ile Legendary craftlayabilirsiniz. Ama çok sağlıklı olduğunu söyleyemem. Mesela kendisi burada Warpal'ı var, Kindle Jacket var, Poison Shoot var. Çok kullanılıyor mu bilmiyorum bu perkler. Hani Warpal'da Kindle Jacket olsa bile Poison Shoot tercih etmiyorlar. Bunlar üstündeyken reçetesi açılıyor bunları. Mesela Ebony 100 gold'tu 2K. Yani yaklaşık 3K verip böyle bir şey craftlayacağına pazarda daha itemi görebiliyorsun. Gene aynı şekilde burada bir musket var. Gene çok chain lightning'i falan var. Tercih etmiyorlar. Burada şey var. Mortar charge'lı, Refreshing Mortar Lifesteal'ı. Aşağılarda başka var mı? Heh, şu var mesela. Yani dungeon itemleriyle topladığınız materyalleri gelip böyle legendary craftlayabilirsiniz buradan. Tabi gene bunu da alıp 590 çıkıyor. Bunu da 600'e bastı. Bu da legendary oluyor tabii ki de. Tekrardan bir özet geçelim. Dungeon'ların kendisinden, dungeon'ların mutasyonundan legendary alabilirsiniz. Elite run'lardan legendary alabilirsiniz. Brimstone'daki görevler size 615 gear score legendary veriyor. Üstünüzde şu şekilde itemler varsa bunlarla legendary item basabiliyorsunuz. Outpost Rush kutusundan legendary atıyor. PvP track'ten legendary toplayabilirsiniz. 590 Named itemleri de alıp şartla beraber 600'e basarsanız onlar da legendary oluyor. Ve son olarak da item basarken 595 600 kuralında 600 basarsanız legendary basmış olursunuz. Ve yine Gips'in makinesini açarken şansınıza legendary item de çıkabilir. Benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz kankiler.